Amcan da senin de dedelediğin amına koyayım.
Ginderekli mi?
Hı hı.
Aldın parayı.
Yok.
Yok ya, aldı ay başından.
Vallahi.
<laughs> Her şey 20'sine.
Bu şey var ya hep ha.
Neydim dedim köyden iste de getir dedim. Yok kardeş, ben köye gidip de nehat duyurdamam yalandan. Ben dedim ayın 20'sinde senin paranı vereyim. İyi tamam o zaman abla, daha ne diyeyim. Ben dedim köyde kime gidip de diyeyim bana para verin, ayıp.
Ya bu da ağrı kesici ha.
Evet sen bize diyorsun.
Çok masraflısın emi ya.
Öyle diyeyim. Günlük, günlük sigara.
Ne var lan hani ne mas?
Günlük sigara.
Şimdi geçerken paket sigara al, bir paket sigara.
Tamam ha, ver 100 lira verin. Sen 100 de sen ver.
Oo.
Ameliyat etti be oğlum.
Oo.
Ya canım.
Öyle ya. Hele horozun Allah'ına bak ya.
Horozu sat horozu.
Aha.
Ha horoz 1 milyar eder, satak onu tut.
Ya bu içerideydi ya. Mahvetmiş mi ya?
Oradan bir sigara varsa gideceğim bugün köye.
Ha yiyoruz.
Bu da onlar kullanmış. O da gitti ölüyor.
Haydi.
O öldü mü peki?
Ölmedi ama
İyi sağ olasın. Sağ ol. Bak. Horozun haline bak.
kimi gitmiş onu görmemiş.
Ne etti eminim kulağının arkası.
O
Yarak gibi içtin. İçersen iyi olur.
Kapalı içeride.
Kapı açıldı.
Demek oradan atladı, demek içeride dövüştü.
Abi tahtaya dayanmış demek.
Bunlar.
Ben buraya 40 kere giyip çıkıyordum.
Güya diyatımı sen ettin lan.
Ben bugün köydeydim ya.
Ne içtin?
Demek ki buradan hatlamış, orada açılmış, orada açılmış, girmiş birbirlerine dalmış.
Emi ne bulsan içiyorsun ya.
Ha, herkesin bak bir
Şeker abi.
<coughs> Bunun daha çaresi yok.
tanesinin arasında havada.
Bu kesilirse yenir mi bu vaziyette?
Yenir yenir bir şey olmaz.
Ha.
Hasta değil bir şey değil, kalkıyorsun.
Kurtlanmış zaten.
Darbeyi almış bu.
Demir yolu çok sever.
Sefere başladı uğraşacağız sabahın
Orijinal dişlerim o kadar iyiydi ki. Hiçbirini çektirmedim. Doktora gittim, bundan sonra dişlerimi yapacağım diyor.
Şekerini ölçeyim mi?
Ölç.
Allah dinle.
Dişlerini çekin.
Bak.
O kesin dişe çek.
Ölç bakalım şeker var mı bende ya?
İyi.
Üzerine kaplama yap.
Nasıl ölçüyorsun?
En güzeli, en
Ben ölçeceğim.
Ağrı mağrı var mı?
güzeli.
Yiyor.
Kabul eder mi? Hiç kalın da değil.
Kanla mı? Kan mı?
Yok tamam.
Kanatıyor mu?
Tabii kanatacağız.
Yaptı.
Kanatmadan şey var mı?
Yani öyle rahat da yiyorum. Hani alışamadım.
Kanatmadan sünnet olma var mı? Kanatacak sünnet olur.
Yani dişlerim olduğu gibi duruyor.
Bunu da bak.
Onları böyle hafif.
Ne? Dünyanın da aslında ben de.
Hiçbir zaman saklamış. Gerek yok.
Ha, bu benimki bu boş.
İlgileneyim mi? Ben bilemem.
Abimin dişleri de bakmıyor. Nasıl? Çıkıyor mu abi?
He, onu geçirir kapı.
Ya öyle diş.
Ama maşallah o ben geldim.
Ne zaman yemek yedin?
Onun dişleri yapma daha da değil.
Kaç dişi çıkıyor?
12'de. İyi mi?
Kaçta?
Var mı? Yok mu?
12'de.
Benim mi?
İyi.
Birinciler işte geçen gittim ya.
Aç mı olacağız?
Birinci çekirken yanında
Getir bana bakayım.
Burada mı? Yukarıda değil mi?
o Erzincan'da.
Ah!
Onu kırdın orada ağrı yapıyor ama şimdi buradakiler şey
Ne yaptın ya?
Ne oldu daha bir parça?
iki tane arasında çürük düşüyor.
Dolgu yaptıracağım onu ya.
Bunu işte demek temizleyecekler, dolgu yapılamaz, yeni yaparsa şey gibi.
Hani kanım bile çıkmıyor ya.
Yan yana suyunu o da almış.
Kan yok herhalde mi ya?
Hadi.
Bir de bunun dişi
Akyolların kanı bozuk değildir, iyidir ya.
Çektirme ya.
Kökü dört tane ne?
Abi
Ha bak ölçüyor bak.
şeyi
Biri ilaçlar.
Kaç çıkması lazım?
dolgu yaptıracaksın. Bak dişleri senin güzel, onları boz.
İşte dolgu yapıyorum ama evet, dolgu yaptırdım ama şey yine de güzel
Senin niye böyle düşük?
Şeker düşük mü?
ağrıyor. Sinirlerini öldürüyor.
66.
Tabii.
Dolgular ağrı yapmaya başladı.
Kaç olacak?
Yani dolgunun da bir şey
70 olması lazım. Dur bir de ölçek.
Yok, doğru doğru. Ama iyi bir doktor onu şeyini yapıyor.
Allah Allah. İyi mi kötü mü? Çok düşük değil herhalde.
İyi değil. O da iyi değil.
Yani kolay
Düşük de iyi değil.
Burada özel yok değil mi? Burada özel var.
Ne yapacağız çıkarmak için?
Var var özeller var açıldı hep güzel hep.
Bir daha bak çıkarmak için.
Gerçi devlet de çok güzel yapıyor işi.
İnşaatı bile yapıyorlar.
Evet, devlette hastahane.
Aha. Şeker yiyeceksin.
İşi biliyorlar.
Hı hı.
Hadi anladım.
Kökü de iyi biz.
Öyle.
Şey alacağız.
Kanattın ya daha bir daha ne şey yapıyorsun ya?
Çıkmaz ki.
Akşamda paramız ha.
Çıkmaz.
Hı. Bulamam. Bunlar ne şöyle?
Korkma ya.
Tırnağımı kesiyorlar, ellerini efendim arıyorlar.
Hani ya?
Pansuman lan ne diye öyle?
Sıkıya çok.
Şekerimi ölçüyor.
Ha, ben de derim öyle ne diye tırnağımı kesiyor tırnağımı.
Daha tırnak kesme bitti. Şeker ölçme var.
Şimdi şekerler ölçülür.
Cigarayı alacak mısın cigara?
He.
Ya ayıp ettin kız.
10 lirayı veririm üstüne.
<laughs> Ayıp ettin onu ekmek almayı sigara alın.
100'e çıktı bak şimdi.
İyi mi?
Buradan gidiyorum ya köye Celal abi.
Hı.
Vallahi iyi mi?
Hı.
Dedim ekmek götürmeyeyim, hiç alışveriş etmeyeyim.
Şekerini şekerin yok.
Ama bunu göreyim ya, sanki ne ekmeğe benzer de ne de hiçbir şey.
Şeker yok mu şimdi bende? Gizli şeker varsa?
Feri geliyor yani.
Gizli şeker ne şekeri ölçtün mü çıkarır.
Bizlerde fer geliyor.
Olmayan da zaten da kapıya biri gelir.
Ha bunlar da iğneler.
Hmm.
Bu iğnesi şey.
Hemen isteye yani diyelim
Şimdi
Şu an sevindim yani
dilenci şey.
bu iğne
normal olduğuna.
He.
değişmesi lazım. Bu iğne var ya şimdi bunu.
Yok şey yaptırdı.
Ayağımda bir şey oluyor ya.
Algiye git.
Ferahlama var ya.
Ha.
İşte o ilaç etti ha.
Yok yok.
Vallahi.
Aşağı köye git.
Ya bak bunu
Gideceğiz şimdi abi.
Ha.
atacağız artık.
Şey yaptırdı.
Bunun işi bitti.
Ne yaptın sen?
Tamam mı?
Buzdolabını.
Yaptılar mı?
Kız ya usta sesledi de gittik ha. Yaptılar.
Hı, iyi, iyi.
2,5 milyar ama.
Kim yaptı?
Yaptı ama şey vardı ya şu ya şeyin.
Nereliydi o?
Pervane.
Gel günü aman şeyle.
Kinder
Ne diyordun?
Kinder ehli. Dedim buna koşmuş uyanır mısın sen?
Başka bir şey.
Şimdi bu seni ölçer tamam mı?
Başka bir şey diyordun.
Bu şimdi iğne senin.
Başka bir şey diyordun. Ne diyordun?
Kimin elisin sen?
Koşmuş atma.
Yok. Koyduğumun giderek miydi?
He.
Ne diyordun?
Ona dedim. Uşak bana bak.
Ha.
Ama ben rota ettik biliyor musun? Ha, daha kulübede de bir tane buzdolabı var.
Tamam, ne yapalım? Tamam.
Motor dairesinde de bir tane buzdolabı
Onların şeyi de serbest. Onların
Değil Alman
var.
ikisinde
pervanesi niye Alman?
Onlar Arçelik
şey çalış.
Ha.
ya onlar.
Aynen Allah.
Onlar söküp de.
Sökerler ki.
Niye?